Evet, ucuz iPad kalemiyle onun kutu açılışıyla karşınızdayım. Amazon'dan sanırım iki yüz liraya aldığım bir kalemdi bu. yüz T L'lik bir kupon hediye edilmişti bana. Kaç gün önce aldım bilmiyorum. Fiyatını bile unuttum. Zaten kaç T L aldığım ekran görüntüsü olarak koyarım. Bunun bir kutu açılışını yapacağız. iPad sekizde bir deneyeceğiz. İleride de bunun incelemesini yapacağım. İleride dediğim hani yakın bir vakitte gelmez, onu söyleyeyim. Şimdi şunu açalım. Bu şekilde çıkıyor. Ve bitti. Çıktı. Şöyle bir kablo var. Hemen onu göstereyim kameraya. Görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir tarafı Type-C eklerse, bir tarafı U S B A bir kablo. Şurada görebileceğiniz gibi uçlar var. Şurada da görebileceğiniz gibi e, kalem. İnşallah kalemin şeyi vardır. E, adını siz söyleyin. Şarjı vardır. Kalem bu şekilde arkadaşlar. Diyecek mi? Netledi. Kalemin şarjı var. Bir eşleştirme vesaire gerekmiyor diyor. Evet, çalışıyor. Ucunu çıkarabiliyor muyuz acaba? Ucu da çıkıyormuş. Şöyle ucunu göstereyim hemen ben size. Bu şekilde çalışıyor. Ha, kapanmış. Şu üst taraf şikayetlerde okumuştum. Gözüküyor mu bilmiyorum. Mavi ışık kurdelen. Bakın. Net diyebilirsek. Heh. Ya belli belirsiz mavi bir ışık gözüküyor. Ee, bunun çok çabuk kapandığı söyleniyordu. Aslında şöyle kapatarak sanki bunu engelleyebiliriz. Evet, çalışıyor. OneNote açtım, bir deneyelim. Palm Rejection çalışıyor. Palm Rejection çalışıyor ama eğim algılama çalışmıyor. Yok yok, eğim algılama çalışmıyor. Şöyle kapatalım. Ve yeni bir sayfa diyelim. Yani mükemmel bir deneyim değil. Hatta şu kılıf şöyle dursun. Mükemmel bir deneyim değil ama şu palm rejection, yani avuç içi reddetme çalıştığı için olabilir ama çok basınç algılamada yok. Ee, eğim algılamada yok. Bakayım. Yani en azından OneNote desteklemiyor. Yani bir şeye bakalım bir de. Apple'ın notlarına bakalım. Yok. Bakın hemen kapandı. Yok, Apple'ın notlarında da şey çalışmıyor.
Evet, kalem bu şekildeydi. Muhtemelen elimdeydi ve şurası yok, kapanmamış. Muazzam bir deneyim yok. Bunun incelemesi gelir. Ama kutu açılışı bu kadardı. Şu ucunu koruyan kısım var. Kalemin ucu. Şöyle netleyebilir miyim? Bu şekilde. Uçlar var eğer zararı görürse ama bu ucun da pek zarar göreceğini düşünmüyorum. Bir de e, Type-C U S B A kablo var. Şöyle ayarlara git diyor. Ayarlara bir gidelim hemen. Buradan e, Apple Pencil kısmına girdik. Apple Pencil'ı çiz, kapattık. Yani bu ayar çalışmıyorken bile şey yapıyordu zaten. E, avuç içini engelliyordu. Apple notlarına girelim hemen. Şimdi daha sorunsuz sanırım. Çalışıyor ama. Yok. Bir de şöyle not alalım. Hadi bunların hepsini silelim. Evet, durum bu şekilde. Hemen şöyle bir kalem bir daha göstereyim. Bunun bir incelemesi gelir ama kutu açılışı bu kadardı. Hoş, zaten <laughs> neredeyse incelemesini yapmış gibi olduk. Daha ne konuşabiliriz, ne söyleyebiliriz bilmiyorum ama.
Herhangi bir markası yok bu ürünün. Onu da söylemek istiyorum. Ama eğer e, şey yapmak istiyorsanız, hani şuraya okumak istiyorsanız onu da göstereyim. Durum bu şekilde. Ucuz Apple Pencil bu şekildeydi. Şöyle bir kapak fotoğrafı da alalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.